Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi intikam vakti Gülcan'da.
Şimdi sıra bende.
Gülcan, öncelikle senin ayağını
Ne yapacaksın? Aşkım zaten senden nasıl kurtulabilirim? Allah rızası için bana söyle.
getir.
Aşkım, buna gerek var mı?
Var var, olmaz mı? Unsuz olur mu? Olmaz.
Ben bunu kaçamam ki, nasıl kaçacağım?
Öncelikle fırçamıza başlıyoruz.
Peki.
Ufaktan yavaştan.
Bunda bir şey yok.
Olsun.
<laughs> Bunda bir şey yok. Hayır. Şu an yanlış yere. Bu arada normalde çok gıdık alan bir insanım.
<laughs>
Ya aşkım, ben keçi bulup gelseydim. Aşkım. Aşkım. Aşkım yeter. Aşkım ne olur yeter. Aşkım. Bak hayır. Aşkım. Tarak var, daha güzel bir fikir bence tarak. Aşkım bence ilk önce tarak. Aşkım. Aşkım. Ne yapıyorsun? Aşkım! Aa, ne yapıyorsun? Hayır, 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 hayır. Yapma öyle şeyler.
Tamam, gel gel. Hadi son iki noktayı koyuyorum, tamam mı?
Yapma.
Tarakla.
Ay, ama hayır. Aa, sonuncu ayağım daha kötü oluyormuş hep aşkım. Aşkım. Ay.
Son.
Aşkım, aşkım, aşkım ne olur. Nefesimi tutarım, nefesimi tutarım. Nefesimi tutarım.
Tut, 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 tut. Bağcığı çözüyorum.
Aşkım abi yavaş çek.
Son noktayı koymuş bulunmaktayız. Terledim ha.
Sen ayağımı mı yakacaktın gerçekten?
Vallahi yakacaktım.
Bir de benden kolonya istiyorsun. Kolonya alsaymışım ayağımı yak.